Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'de elli dokuz T L satılan polosmart smart fit akıllı bilekliğin e, kutu açılışını yapacağız. Ön bakış atacağız. Şöyle, burada kusura bakmayın, tek elimle kamera tutuyorum. Hop. Kutuyu bir kenara attıralım. İşimiz yok sonra bizim. E, burada kağıtları var. İşte fişidir falandır. Burada kullanım kılavuzu falan var. Bunlara bakarsınız zaten. E, şöyle. Bilekliği bir çıkartalım. Ee, böyle bir şey var. Şu an sanırım şarjı yok bunun. Ee, alt tarafta nabız, kalp sensörü falan var. Böyle bir şarj etmeyi deneyeceğim. Şurada power bank var. Bunu takmayı deneyeceğim şimdilik. Ee, biraz bekleyeceksiniz yine, kusura bakmayın. Çünkü tek elle kamera tutuyorum. Bu biraz zor oluyor. Evet. Böyle bir tepki verdi. Yani e, herhangi bir adaptöre veya bilgisayara, hatta gördüğünüz gibi powerbank'e bile bağlayarak şarj edebilirsiniz bunu. Bu ne oldu? Ee, heh, bir şey oldu. E, telefonla eşleştirmesi gerekiyor. Bir ayarlamalar yapılması gerekiyor. Ben bana şöyle görün diye şey yaptım. Şöyle baktığımız zaman menü değişebiliyor. Biraz ters oldu sanırım. Şöyle. Hatta şu an kalp e, şey yanıyor. Altta gördüğünüz gibi. Yani cihaz böyle. Hatta şuradan saatin bir dakika şey vardı. Şöyle benim gördüğüm kadarıyla şu şey değişebiliyordu basınca. Evet. Yani arkadaşlar cihaz böyle. Ben yine kullanınca videosunu bir tane daha çekeceğim. E, inceleme videosunu. Şu an telefona falan bağlamadım. Yani cihaz böyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.